Ahmet Gökhan Özen, 29 Kasım 1979'da Ankara'da doğmuştur. Aslen Trabzon, Beşikdüzülüdür. 4 kişilik bir çekirdek ailenin son üyesidir. Ağabeyiyle arasında 2 yaş vardır. İlk ismi olan Ahmet, dedesinin ismidir. Gökhan Özen, 6 yaşında Ankara Devlet Opera ve Balesi Çocuk Korosu imtihanlarında yüksek başarı göstererek ilk müzik eğitimine burada çok sesli koroda başlamıştır. Dünya çapında klasikleşmiş opera eserlerini 3 sene boyunca gerek yurt içinde gerekse yurt dışında birçok kez koro ile birlikte sahnede sergiledi. Aynı zamanda Ankara Radyosu'nda da eğitim almıştır. Ankaralı annesi, Tülay Nadire Özen, arkeologtur. Trabzonlu babası, Nuri Özen makine yüksek mühendisidir. Ağabeyi, Özgehan Özen, şehir ve bölge planlama alanı mezunudur ve ODTÜ'de öğrencilere eğitim vermektedir. 16 yaşındayken 199 Haziran 1997 yılında radyo programcılığına başlayan Gökhan Özen, Gökhan Özen'le Canlı Canlı adını verdiği yayınlarına 4 yıl boyunca devam etmiştir. Radyo yayınlarında istek parçaları gitar eşliğinde canlı canlı seslendirdiği müzik programıyla tanınmaya başlanmıştır. 2000 yılında Özelsin isimli ilk albümünü piyasaya çıkardı ve sadece bir videoklip Üşüyorum Üşüyorum Ödünç Ver Ellerini ile uzun yıllar boyunca satışı devam etti ve tirajı yarım milyon satış rakamına ulaştı. Ardından 2001 yılında bütün bestelerin ve aranjelerin kendisine ait olduğu Duman Gözlüm albümüyle Aramazsan Arama, Tabir Caizse, Dön Çarem, Ayaz gibi çıkardı. Bu albümle de klipsiz hit olmuş şarkılarına yenilerini ekledi. 2003 yılında çıkarttığı, içerisinde Her Şeyde Biraz Sen Varsın, Aman Boşver gibi şarkılarının bulunduğu Civciv adlı albümü ile satış rekorları kırdı. Albümü çıktığı gün itibarıyla 3 günde 300 bin satış rakamına ulaşmayı başarmıştır. 2004 yılında çıkarttığı içerisinde Sana Yine Muhtacım, Öyle Büyük ki Kalbimde Bir Tanesisin, Dayanamam'ın yeni versiyonunun bulunduğu Aslında albümüyle başarısını pekiştirdi. 2006 yılında müzik kariyerinin yanı sıra gelen dizi tekliflerini değerlendirerek oyunculuğa adım attı. Kendisini bu alanda da kanıtladı. 2012 yılında Demet Akalın'ın albümünde bulunan, sözü, bestesi, aranjesi Özen'e ait olan Yıkıl Karşımdan şarkısında ilk kez düet yapmıştır ve şarkı bir ilke imza atmıştır. Çıkışının üzerinden 7 yıl geçtikten sonra şarkı tekrar gündem olmuştur. Ne Fark Eder isimli şarkısı klipsiz olmasına rağmen 2013'ün yaz mevsiminde dahi en çok dinlenen şarkılardan biri oldu. 7 Temmuz 2010'da Sevigen'in kızı olan Selen Sevigen ile evlendi. 16 Temmuz 2012'de Ada Özen, 28 Temmuz 2015'te ise Derin Su Özen isimli kız çocukları oldu. Çift, Kasım 2016'da yazılı bir basın açıklaması yaparak boşandıklarını duyurdu. 2005 yılında kuaför Gülsüm'ün kaçırılarak dövülmesi olayında suçu teşvik nedeniyle 2 ay cezaevinde kaldı.